Merhaba, bu videomuzda sizlere 8 litre manuel ultrasonik yıkama makinamızın çalıştırılması ile ilgili bilgi vereceğiz. Öncelikle yıkama kazanında belirtilen çizgi seviyesine kadar su doldurulmalıdır. Bu doldurulan sıvı şampuanla birlikte ayrı bir kapta homojen kıvama gelene kadar karıştırılmalı, sonrasında tanka konulmalıdır. Cihazın elektrik fişi 220 volt prize takılmalıdır. Çalıştırılmak istenen sıcaklık manuel panelde bulunan ısıtıcı düğmesinden istenilen dereceye ayarlanmalıdır. Rezistansların devreye girdiğini sol tarafta bulunan LED lambanın yanmasından anlayabilirsiniz. Sıvının ısısı istenilen dereceye geldiğinde LED lamba sönecektir. Cihazın anahtarı 0 konumundan 1 konumuna getirilir. Anahtar 1 konumuna getirildiğinde cihazın ultrasoniği aktive edilmiş olur. Yıkama işlemi bittiğinde ultrasoniği kapatmak için anahtar 0 konumuna getirilir. Ardından termostat da 0 konumuna getirilmelidir. Yıkanılacak parçaya göre yıkama süresi ve derecesi değişiklik gösterecektir. Yıkama sonrası su tahliyesi yapmadan önce sıvı kesinlikle termostat 0 konumundayken 10 ila 15 dakika arasında bekletilmelidir. Rezistanslar soğuduktan sonra sıvı tahliyesi gerçekleştirilmelidir.